Sağlıklı bir avokado bitkisi arkadaşlar. Çeşit Zutano. Ciddi büyük meyveler var üzerinde. Arkadaşlar bundan 3-5 gün öncesinde ya da geçen hafta içerisinde biliyorsunuz çok yüksek 40 derecelerin üzerine, hatta bazı dönemlerde 50 derecelere yaklaştığı söylenen bir sıcaklık yaşadık arkadaşlar. Gazipaşa içerisinde de bu geçerli oldu. 40-45 derecelere bulduğu oldu ara ara arkadaşlar. Avokadolarımızın şu üst tarafında gördüğünüz yanma, yapraklardaki yanma arkadaşlar tamamıyla o dönemin getirdiği sonuçlar. Bitkinin hastalığından kaynaklanan bir durum değil. Çünkü göründüğü gibi bitkinin yapraklarında, alt yapraklarında hiçbir problem yok. En üst, özellikle rüzgarın gördüğü kısımlarda haşlanmış şekilde yanmalar var. Bu güneş yakması arkadaşlar ve o kuru havanın yaktığı yapraklar getirdiği problemler. Şöyle daha iyi göstereyim. Bunun dışında ne oldu arkadaşlar? Bunun dışında da arkasından aynı anda gelen rüzgarın etkisiyle birçok çeşitte bu olayla karşılaştık. Bunlar beklediğimiz bir durum arkadaşlar. Böyle nemin yetersiz, sıcaklığın çok yüksek olduğu durumlarda, hele hele bunu bir de rüzgar takip ederse arkadaşlar, ki rüzgar takibi de arkasından rüzgar da oldu 1-2 gündür. Sonuç bu arkadaşlar. Orta taraflarda çok fazla değil ama göründüğü gibi kenara doğru, ki bu erkenci pozisyondaki özellikle zutanalarda daha çok kendisini belli eden bir rahatsızlık. Örneğin hasta Beckham'da, Fuerte'de bu olayı görmüyoruz arkadaşlar. Bu gördüğünüz has ve çok fazla değil. Bu da Beckham arkadaşlar. Beckham'da da var ama çok fazla değil göründüğü gibi. Evet, bu bitkimiz de Fuerte. Bunun da sıkıntı yok. Bol miktarda üzerinde meyvelerimiz var.
Bunlar arkadaşlar bahsettiğim işte bu kısımlar şu. Aynen sıkınca kupkuru nasıl parçalanıyor görüyoruz arkadaşlar. Bu rüzgar etkisi, yani kuru havanın getirdiği bir problem. Bu arkadaşlar bazen kök problemi olan bitkilerimizde ani ölmelere dahi neden olabilir bu kuru ve kurak hava. Ama kökü sağlam olan bitkilerde bu problemler anca böyle yaprak yanmasıyla kendisini hissettirir ve kaybolur gider arkadaşlar. Haslarda bu problem çok fazla değil. Birçok üreticimizde de tahmin ediyorum önümüzdeki hafta içinde bol miktarda bize de bu şikayetler gelecek. Onun için böyle bir video çekme ihtiyacı duydum arkadaşlar. Dediğim gibi şu an parlakta Zutano'nun olduğu bitkimizin dibindeyiz arkadaşlar. Evet. Çok fazla zayiat var. Avokado yetiştiriciliğinde de arkadaşlar işte en çok karşılaştığımız problemlerden birisi de budur. Temmuz, Ağustos içerisindeki şiddetli rüzgar ve kuru hava her zaman avokado yetiştiriciliğinde büyük problem oldu ve olmaya da devam edecek. Bunun bir çözümü yok arkadaşlar. Hiçbir zaman bir gün önce bir gün sonra verdiğiniz ilaca, gübreye bunu bağlamayın. Tabii ki çok fazla o bitkiyi susuz bırakmamak, o kuru havanın olduğu dönemlerde bunu bir nebze koruyabilse de bu dökülmeyi arkadaşlar. Rüzgara yapacağımız hiçbir şey yok. Rüzgar biraz şiddetli olduğu zaman, hele hele havada kuruysa dediğim gibi bu dökülmeler olur. Bu bir hastalık değil arkadaşlar. Kalsiyum yetersizliği de değil. Ona da bağlanabiliyor bazen. Bu tamamıyla o kuru kurak havanın, nemsiz havanın ve rüzgarın beraber olmasının bir sonucu. Görüldüğü gibi bitkimiz çok sağlam durumda. Yazık diyoruz. Yapacak da bir şey yok.